Furkan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İlk önce sizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Ee, ben Furkan Eygün. Ee, on sekiz yaşında ticaret yapmaya başladım. Ee, bulunduğumuz konumda farklı bir işletme vardı. Burayı devralarak e, ticarete atıldım. Sonrasında dört yıl o işletmeyi e, sürdürdüm. Fakat geçen sene Haziran aylarında sektör değiştirmeye karar verdim. Ve bu sektörün de çok uygun, e, yani güzel bir sektör olduğunu düşünüyordum. Buna geçmeye karar verdim. Ve bizim için de güzel oldu gerçekten. E, çeşit olarak evet çok çeşidimiz var. E, ürün takibi isteyen bir sektör. Ama biz de e, bu işi seviyoruz, severek yapıyoruz.
Buradaki ürün yelpazemiz çok geniş. Birçok ürünümüz var. Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
E, ürün çeşitliliğimiz şöyle. Bizde her kalite ürün, ürün bulunuyor öncelikle. E, çanta, takı, aksesuar, e, ne bileyim toka, kozmetik gibi birçok e, ürünleri biz iş yerimizde bulunduruyoruz. Bu ürünlerin de e, içerisinde tabii çeşitleri var. Biz de müşterimizin e, isteklerini biraz daha önemsiyoruz. E, daha çok müş-, müşterimiz ne isterse biz o ürünleri getirmeye e, çalışıyoruz. Bu şekilde.
Hı hı. E, müşteri memnuniyeti çok önemli çünkü buraya gelip alışveriş yapılan bir sektör. Bu noktada siz bu memnuniyeti sağlamak için neler yapıyorsunuz?
Güler yüz öncelikle çok önemli. Yani şu kapıdan bir müşterim girdiğinde burada kimsenin asık suratlı olma, e, olmaması gerekiyor. Çünkü tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diyorlar ya. O şekilde bir gülümseme belki de o müşteriyi sürekli buraya sağ-, e, bağlayacak bir e, neden oluyor. E, biz müşteriyle daha böyle yakından ilgileniyoruz. E, ne bileyim, e, müşterinin herhangi bir sorunu, şu kolyem koptu dediğinde biz onu özellikle tamir edip o müşteriyi mutlu ettikten sonra zaten müşteri daha geri gitmiyor.
Hı hı.
Bizim sürekli daimi müşterimiz oluyor. Bu bizim için bize mutluluk veriyor. Bundan başka güzel bir şey yok yani.
Hı hı. Yani ürünü satın aldıktan sonra bitti gitti değil aslında.
Kesinlikle.
Bir problem yaşarsa.
Tabii o üründe bir problem yaşar, işte kararma olur, paslama olur. Biz zaten müşteriye satarken bu ürün çeliktir veya değildir diyoruz. Bu kararır, bu kararma, kararmaz diye söylüyoruz.
Hı hı.
Yalan, e, yalanla işimiz yok.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Sizin ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük öncelikle mevcutta bulunduğumuz e, iş yerimizi daha üst seviyelere çıkarmak ve o seviyeyi gördükten sonra gerçekten e, benim hedefim o, öncelikle Ordu e, çevresinde ve Ordu genelinde e, bayileşmek tabii ki.
Hı hı.
Bu her e, ticaret insanının, iş insanının e, hedeflerinden biridir. Ama bayileşirken de e, elimizdeki mevcut e, işletmeyi göz ardı etmeden, yani oradaki potansiyeli kaybetmeden e, ileriki hedeflere, yani ilerideki o bayileşme hedeflerine ulaşmak e, öncelikli hedefimiz. E, bayileşmeyi de inşallah çok yakın sürede yapmayı düşünüyoruz.
Allah nasip ederse diyelim.
İnşallah biz de size bolca başarı dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu sohbetiniz için de size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz diyorum tekrar.